Modayı yakından takip ediyor musun?
Ediyorum. İşim gereği de zaten ediyorum. Ee, seviyorum trendi. Sadece...
Biz senin yine böyle kimsenin ele geçiremediği fotoğraflar bölümümüzde bazı fotoğraflarına ulaştık. Ee, şöyle bir fotoğrafımız var mesela. Şu kameradayken.
Ya <laughs> bu nedir ya Barbie bebek.
<laughs> İşte e, bunu sanırım Altın Kelebek ödül töreninde e, giydiğin kıyafet e, ve paketinle gitmişsin.
Ay yüzü de benim yüzüm. Ha, benim giydiğim bu mu? Bir şey söyleyeyim mi? Bu, bunu, bu kimin fikriydi bu?
E, bizim e, editör kadronun ekibi.
Ya müthiş bir fikir bu ya.
Müthiş mi? Al senin olsun.
Teşekkür ederim. Hayır, ben giyemem de böyle bir şey bunu.
Dur bir tane, bir tane daha veriyorum hemen. Şöyle.
Aa bunu giyerim. <laughs> Bunu giyerim. Bu çok güzel.
Giyer misin gerçekten?
Giyerim arkadaş ortamında.
Görüyor musunuz bu arada, bu arada görüyor musunuz? Menajer falan göremiyor. Bak Aslan'a da göstereyim ha.
Gülmek için giyerim.
Orada boynu kırıldı. Gülmek için giyerim. Aa, bu da senin olsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Bakalım başka bir kıyafetin var mı? Giyebilir misin, giyemez misin? Böyle mi bu? Mari sence bu kostümü giyer mi Ece?
<laughs>
Bence giyer.
<laughs> Neden? Çılgın bir kız mı?
Yani pembe e, sarıyla olur zaten, değil mi?
Alır. Gerçekten sahnede en giydiğin marjinal kıyafet hangisiydi?
Ya böyle bir şey giymedim.
Böyle Lady Gaga gibi et falan giydin mi?
Yok, ben çiğ köfteden şey yürüdüm. Çiğ köfteli.
<laughs> Tam bir Türksün gerçekten.
<laughs>
Ee,